Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek başıma gemi oyunu oynayacağım. Ee, burada gördüğünüz gibi mavi, kırmızı, yeşil, sarı gemimiz var. Ama biz suya girince ölüyoruz, değil mi? Suya girince ölüyoruz. Şimdi ben kırmızı gemiyim. Çabuk gemimize binelim. Hı. Şimdi ben kırmızı gemiyim, değil mi? Şimdi ateşleyelim. Mesela kırmızı gemiyiz. Şimdi biz sarı gemileri falan öyle öyle öldüreceğiz. Ben şunları... Heh. Ya biz eğlendik arkadaşlar, oyundan çıktık yani. Durun arkadaşlar, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunların rengini boyadıklarına bak. <laughs> Yıktım arkadaşlar. Yıkıyorum gemilerini çünkü bu yani bu gemi yaptı. Şimdi siz de eğleneceksiniz. Yeter artık, hep ben eğleniyorum. Arkadaşlar şu kızı öldürelim mi? Hoppa! Allah, ben öleceğim şimdi. Kızı öldüreceğim. Oo, eğlendiniz. Hoşçakalın. Eğlenin eğlenin. Lan öldüm ya. Aa, <laughs> öldüm. Hayırdır lan? Hmm. Arkadaşlar bu elindeki kılıç kaç para biliyor musunuz? Yani para değil, iki bin K Robux. iki bin K Robux diyorum. O kadar iyi öldürüyor ki bakın. Hemen vurunca direkt öldürüyor dedim. Birisi beni öldürdü. Şu çocuk öldürdü. Bekle sen. Ama e, şimdi hangi şey olmak istiyorum biliyor musun? Yine mi kırmızı gemi oldum? Yine kırmızı gemi olduk arkadaşlar. O zaman yine hemen. Bu arada gemimden de geliyor. Bakın şöyle nasıl olur. Böyle mi güzel? Yoksa böyle mi? Bence böyle daha güzel, ışıklı ışıklı. Artık uzaklara gidiyordum. Ve vefat etmek üzereydim. Koşuyordum kayaya. Ve vefat ediyordum. Ben gemide ölseydim bari. Allah'ım ya. Ve vefat etmek üzereydim. Bu benim gemimdi. Ve bir tane daha olmuştu. Bakayım. Gemiyi yıkalım ya. Gel bakayım. Çık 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 çık. Bu benim gemimdi. Artık burada vefat etmek istiyordum. Kaya çıkmıştım. Ve hoşça kalın. Dur dur dur. Gemide öleyim ya. Yok yok yok. Dur bakayım suya. Dur dur dur. Doğru düzgün <laughs> bir şey yapsaydım. Lan gemimizi yıkmışlar. Benim burada ölüyorum. Yine ölüyorum. Burada da öleceğim. Sen ne yapıyordun? Ya arkadaşlar, ha öldü çocuk.
Ya biz bunlara mı düşmandık? Hiç bilmiyordum. Kusura bakmayın. Şunu öldürün, keltoş kaldırdı beni. Allah sizin cezası versin. Arkadaşlar onlar kazanmak üzere, benim haberim yok. Yok, şok. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Gebertirim ben seni. Ah. Ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Şimdi e, biz kazandık. Çünkü ben onların gemisini yıktım arkadaşlar ama tam yıkamadım. Şimdi yıkacağım onların gemisini. Yıkıyorum ben, yıkıyorum ya, siz bir şey yapmıyorsunuz. Arkadaşlar size demedim, oyundakilerine dedim. Yıkıyorum. Mavi takım elendi. Kırmızı takım kazandı. Yes! Kazandık arkadaşlar. Ben yaptım, kazandık. Şimdi kızımı sizi öldüreceğim. Hoppa. Aha lan, tavana uçuyorum. Hoppa, kızı öldürdük arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben burada videoyu Aa dur dur kapatmayayım. Azıcık daha oynayalım mı arkadaşlar? Sence ne dersin? Zaten kısa oldu. Azıcık daha oynayalım. Tamam mı? Ya ben boşuna mı yapıyorum böyle şeyleri? Allah'ım ya Rabbim. Şimdi hangi gemiyi öldürsek acaba? Şu gemiyi öldürelim. Aa, öldürdü beni ya gıcık. O zaman ben burada videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar bakın şimdi kendi gemimi öldüreceğim. Bakın şimdi. Ben niye kendi gemimi öldürüyorum? Lan! Lan! O zaman arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten biz çoktan ölmüşüz. Bari kalaya çıkın da ölmeyeyim. Ya arkadaşlar öleceğim ya. Gemimiz battı yani, bakar mısın? Tam batmadı da batmak üzere. Ve size like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Refat ediyorum. Like atmadığınız için refat ediyorum. Eğer şimdi like atsaydınız ölmezdim. Artık Zehra yok. Yok ya. Atlamıyorum. Like atı bari. <laughs> Like at hadi. Atlayayım bari. Dur.